Herkese merhaba, Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size simit tarifim var. Hep birlikte simit yapıyoruz. Hazır satılanlardan çok çok daha güzel, onu söyleyeyim. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle genişçe bir kaseye bir su bardağı su, bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Yaş maya kullandım ben. Yarım paket yaş maya. Mayayı önceden ortadan ikiye bölmüştüm. Mayayı erittikten sonra bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Şimdi ununu ekliyorum. Unu her zaman kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Önce dört su bardağı ekledim. Daha sonra kontrollü bir şekilde tekrardan ekleme yaptım. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Klasik su bardakları ölçüsüyle. Son olarak bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. Tuzunu da ekledikten sonra iyice yoğuruyorum. Bütün hamurlar yoğruldukça daha güzel bir kıvam alıyor. Hamuru toparladıktan sonra kapağını kapatıyorum. yirmi dakika dinlendiriyorum. Ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ediyoruz sonuç olarak. Daha sonra susamını hazırlıyorum batırmak için. iki çay bardağı susamı güzelce kavuruyorum. Susam kavrulana kadar hamur da dinlenmiş oldu. Şimdi dinlenen hamuru şekil verme aşamasına geçiyoruz. Hamuru masaya aldım. Üzerine şöyle bir un serpiştirdim. Birazcık havasını almak istiyorum. Güzelce yoğurduktan sonra hamuru güzelce yuvarlıyorum. Bir rulo yapıyorum. Ruloyu uzunlamasına şerit halinde kesiyorum. Kestiğim şeritleri ikisini birlikte iki parmak kalınlığında kesiyorum. Kestiğim parçaları yirmi eşit bezeye ayırıyorum. Bezelerinizin küçük olmasına özen gösterin. Çünkü her bir simit için iki beze kullanıyoruz. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bu aşamayı dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü simitin yapılış şekli de tadına çok fazla yansıyor. Bir tanesinin yapımını hızlıca gösterdim. İkincisinin yapımını da hemen gösteriyorum. Öncelikle her bir simit için iki beze kullanıyoruz. Bezelerden birini alıyorum ve yuvarlıyorum. Şerit haline getirmek istiyorum. Çok fazla ince yaparsanız kuru ve tatsız olur. Orta büyüklüğe getirdikten sonra ikincisini de aynı büyüklüğe getirmeye çalışıyorum. İki tane şerit yapmak istiyorum. Şeritlerin uç kısımlarını birleştiriyorum ve havada çeviriyorum. Kolayca şekil alıyor zaten. Burada bir şey yapmanız gerekmiyor. Uç kısımlarını birleştiriyorum. Birleşme noktasını güzelce bastırdıktan sonra elimle gördüğünüz şekilde yapıyorum. Onu mutlaka yapmanızı tavsiye ederim.
bir su bardağı suya iki yemek kaşığı pekmez ekledim. Ben renginin çok fazla kahverengi olmasını sevmediğim için pekmezi az ekledim. Daha fazla kahverengi gevrek simit elde etmek istiyorsanız pekmezi daha fazla ekleyin. Pekmezli suya batırdığım simitleri daha sonra kavurduğumuz susamlara batırıyorum. Her iki yüzünü çevirerek güzelce susamların bulanmasını sağlıyorum. Daha sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Ben bu ölçülerde toplamda on tane simit elde ettim. yüz seksen derecede yirmi dakika kontrollü bir şekilde pişirdim. Simitler fırından çıktı. Birazcık soğuduktan sonra hemen tadına baktım. Yiyen herkesten de tam not aldı zaten. Tadı çok çok güzeldi. Görüntüsü de tadının garantisi olduğunu düşünüyorum. Mutlaka deneyin, denettirin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.